Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Şimdi Illustrator'da bu şekilde maskeleme, yazı maskelemesi nasıl yaparız onu göstereceğim. Bunları sildim. Bir tane görsel ekliyorum. Dosyalarımdan geleceğim. İndirilenlerden şöyle bir görsel aldım. Şimdi Photoshop'ta bu kolaydı. Üzerine yazı yazdıktan sonra alta basarak işte layer katmanından maskeleme yapıyorduk. Burada bunu yaptıktan sonra okyanus ve doğa yazıyorum. Şöyle ortalayayım. Büyük olsun. Bir de daha rahat görebilmemiz adına şöyle bold yaptım. Şimdi böyle duruyor. Bunu yukarıda Window Pathfinder kısmına geliyorum. Şurada 3 noktaya tıklıyorum. Make Compound Shape diyorum. Shape'e çevirdim ve Expand diyorum. Artık bu dikdörtgen gibi, yuvarlak gibi bir şekil haline geldi. Daha sonrasında bu ikisini seçiyorum. Sağ tıklıyorum ve Make Clipping Mask dedikten sonra bu şekilde maskelemem olmuş oldu. Çok kolay aslında. Böyle drop shadow verelim. İçeriden inner shadow verebiliyor muyuz? Şöyle inner glow diyelim. Şuradan şöyle biraz siyah seçtim. Böyle koyu oluyor. Cancel. Bunu screen yapalım. Tamam. Bu şekilde yazılarınızı görselle maskeleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın tekrardan. Web tasarım eğitimleri ve daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Diğer derslerde görüşmek üzere.